Kitap bir öğleden sonra internette ölüm haberini okuyabileceğiniz bir şey değildir. Onun ölümünü her zerrenize kadar hissedersiniz. İçerisinde olduğumuz toplumda, çevrenizde, yanınızdaki kişilerde bunu size hissettirir. Anladığınızdan emin olur. Baktığınız her pencereden, döndüğünüz her köşeye kadar yaralarından damlayan mürekkebi görebilir, takip edebilirsiniz. Hayatınıza yüksek bir hızla girmiş ve aynı hızla çıkmış bir teknolojinin ölümünden çok daha fazlasıdır. iki bin on iki yılında Le Guin bir blog yazısında şunları yazar. İnsanlar bir şeylerin ölümü hakkında konuşmaya bayılıyor. Bu ölen şey bir kitap, bir tarih, doğa, tanrı veya otantik kajun mutfağı olabilir. Eskatolojik düşüncedeki insanlar ne olursa olsun bunun üzerine konuşacaktır. Eskatolojistlerin kanısına göre kitap ölecek, cennet ya da cehenneme gidecek. Bizleri Hollywood ile kendi bilgisayar ekranlarımızın merhametine bırakacak. Peki tüm bunları konuşmadan önce kitap dediğimiz şey nedir? Sözlük bize ciltli ve ciltsiz olarak bir araya getirilmiş basılı veya yazılı kağıt yapraklarının bütün olduğunu söylüyor. Fakat eline kitabı almış olan herkes işin bu kadar basit olmadığını bilir. Çok kişiye pek çok farklı anlam ifade eden bir şeye ben sözlük kadar kesin bir tanımlama yapamam. Fakat size benim için ne ifade ettiğini söyleyebilirim. Öncesinde de birkaç defa söylediğim gibi benim için başka dünyalara, evrenlere açılan bir portal ve en hızlı sığınaktır. Eskatolojistlere yeniden dönecek olursak, belki de onları kitapların öleceği düşüncesine dair iten şeylerden biri de bazı yayın evlerinin bir kitabın içeriğinden çok bu kitap satar mı? Yazar kişi eserini paylaştığı web sitesinde çok tıklama almış ve biz de belki iyi yazarlara şans vermektense bu dijital eseri hemen bastırmalıyız diye düşünmesindendir. Çevrenize baktığınız zaman bu endüstri ile ilgili bir problem olduğunu hissetmiyor musunuz? Kimi standartları umursamadan sadece ve sadece karlılığa odaklanmak adına kim bilir kaç kitap bir kenara atılıyor. Peki kitapların derdi nedir? Bize bir şeyler anlatmaya çalışan bu diyarlar arası geçiş portalı sadece açılıp okunmayı mı bekliyor? Kitapların derdi bu mu? Sadece ve sadece okunmak mı? Kitaplarınız şu anda dile gelseydi kesinlikle sizlerin yakasına yapışarak ölmediğini söylerdi. Yakanızı tuttuğunda her zamankinden daha güçlü olduğunu görürdünüz. Ama sen zaten onu eline alıp okumaya başladığında her zamankinden daha güçlü olduğunu anlamıştın değil mi sevgili okur? Times dergisinin Los Angeles'ta yaşayan bir kadından yaptığı alıntı. Etrafta dikkat dağıtan bu kadar çok şey varken kitap zevkim hakikaten seviye atladı. Son zamanlarda parmak uçlarımda bir eğlence dünyasına sahip olduğumu unutturan kitaplara doğru yöneliyorum. Eğer kitap bunu yapacak kadar iyi değilse sanıyorum zamanım daha iyi harcanmış oluyor. Bunun üzerine Le Guin şöyle diyor.
Kadının son cümlesi biraz tuhaf bitiyor ama sanıyorum kastettiği şey bir eğlence dünyasını parmak uçlarıyla aktive etmektense eğlendirici bir kitap okumayı tercih ettiği. Kitapları neden bu eğlence dünyasının bir parçası olarak görmüyor? Belki de kitap parmaklarıyla aktive etse bile bizlerin eğlence olarak tanımlamaya meylettiği hareket, titreme, seyirme, zıplama, parıldama, bağırma, yumruklama, böğürme, çığlık atma, kan sıçratma ve kulak tırmalama gibi şeyler olmaksızın onu eğlendirdiği içindir. Her halükarda varmak istediği nokta açık. Bir kitap tam anlamıyla aynı düzeyde olmasa da belli bir düzeye kadar zıplama, yumruklama, kanama gibi eğlendirici değilse neden okunsun ki? Ya türevlerini aktive edin ya da daha iyi bir kitap bulun. Bu kadının da söylediği gibi seviye atlayın. Birazdan Le Guin'in bu durumla ilgili hayatından hoş bir anısını paylaşacağım. Bunu söylemeden önce anneannemden bir örnek vermek istiyorum. Kendisinin artık herkes gibi bir akıllı telefonu var. Bazı sosyal medya platformlarında hesapları da var. YouTube'u çok iyi biliyor ve kullanıyor. Fakat dikkatimi çeken bir şey var ki kendisi iş yemek tarifine geldiği zaman YouTube'a hiç sığınmıyor. Her zaman bunun için bir yemek tarifi kitabı var ve ona baktığını çokça görüyorum. Kitapların ölmemesi için gizlice savaşıyordur belki de. Le Guin'in anısına gelirsek, filmler, yönetmenler, oyuncular için hazırlanan yıllık ansiklopediler birkaç sene önce internetteki bilgi siteleri tarafından öldürüldü. Bunlar epey iyi siteler, lakin kitaplarda kaybolmak kadar keyif vermiyorlar. İnsanlar alışkanlıklarına aynen devam edebilir ve kitaplar hakkında atıp tutmaya devam edebilirler. İnsanlar okuma yazma öğrendiği sürece kitapların yerini ne alabilir ki? Kitapların ölümü belki de kimisi için bir temenni, kimisi için iyi bir haber olabilir. Her zaman içimizde birkaç sayfalık bir metni bile ekrandansa bunun için bir çıktısını alıp okumayı tercih edenler, bir konuyu merak ettiğinde belki de internetten önce bir kitap evine, kitaplığına, kütüphaneye ya da bir sahafa gidenler olacaktır. Gerek sonradan edinenler, gerekse birilerinden miras alanlar için kırılması çok zor bir bağ. Her şeye rağmen yine ezici çoğunluğun dijital ölüm büyüleriyle tılsımlarına devam edeceklerine şüphe yok. Fakat büyücülerimiz, savaşçılarımız ve kolcularımız tüm bu dijital eğlenceden gelen ok yağmuruna rağmen kitap okumayı tercih edeceklerdir. Nereden okuduğumuz fark etmez. Ben dahil pek çoğumuz için fark ettiğini biliyorum. Okudukları şey bir edebiyat eseri olarak kalmaya devam edecek ve bu kitap kervanını hiçbir zaman çöldeki haydutların eline bırakmadan asasını taşımaya devam edecek.